Yine bahsettiğimiz şekilde burası ee, anlattığım o e, altı bin altı bin yedi yüz elli dokuz metrekare olan arazinin burası arka bölümünden olan bir görüntü, bir görünüş. Ee, şu görmüş olduğunuz yer hemen evin alt kısmındaki bölüm İncirköy dediğimiz yer, İncirköy. Şu karşıda görünen bölüm ise burası komple üzümlü. Burası evin bulunduğu konumdan itibaren burada çok güzel, mükemmel bir manzara var. Ee, Üzümlü ve İncirköy komple ayak altı tam karşınızda. Ee, ve buranın dediğim gibi ee, elektrik, su, yol, bütün her şey buranın tam olarak ee, hazır. Sadece burada e, gelip bir küçük bir tadilatla beraber burada e, güzel bir yaşam ortamı sağlayabilirsiniz. Zaten gördüğünüz üzere hem manzarası hem e, havası, suyu, yolu, elektriği, buranın her türlü her şeyi var. İstediğiniz şekilde burada e, dediğim gibi e, istediğiniz meyve ağacını burada yetiştirebilirsiniz. İstediğiniz sebzeyi, istediğiniz her şeyi burada yetiştirebilirsiniz. Burası tam doğal, e, doğanın içerisinde mükemmel, e, süper bir, e, harika bir yer burası. Tercih sizin isterseniz. Bu kadar.